Dede sen ne zaman böyle bir adam oldun ya?
Aileyi büyük hanıma karşı mı koruyacağım, sana karşı mı koruyacağım?
Da büyük hanımla yüzleşmek istedi.
Onu bu hale siz koydunuz. İkinize de hakkımı helal etmeyeyim.
Ben...
Ben bir evladımı daha kaybetmeyeceğim.
Yenge bak bunun telafisi yok. Seyran...
Hayırlı bir şey vesile ol.
Önce dedeme, sonra Seyran'a her şeyi anlatacağım.
Ferit Bey neredeyse öğrenecekti hadise.
Zamanı gelene kadar bilmemeli. Hangi oğlunu feda edeceksin Çiçek?
Ya bu çocuk seni öldü bilir benimle yaşar ya da senin gibi babası olacağına ölür daha iyi.
Yalı Çapkını'nın yeni bölümünde neler olacak? Öncelikle, Seyran'ın artık gerçekleri öğrenmesini isteyenler videomuzu beğenmeyi unutmasın. Yeni bölümde, Suna büyük bir şok yaşayacak ve bebeğini kaybederek geri dönecek. Ancak asıl merak edilen soru şu, bu bebek Ferit'ten mi yoksa Abidin'den mi? Uzun bir süre bu konu tartışma yaratacak. Abidin, Suna'nın güvenini yeniden kazanmak için elinden geleni yapacak. Ancak Suna'nın aklı Ferit'te olduğu için, Abidin'i affetmeye pek niyetli görünmüyor. Öte yandan, Halis Ağa büyük bir intikam planıyla harekete geçecek ve yaşadığı acının aynısını büyük hanıma yaşatacak. Yalı Çapkını analiz videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.